Dostlar hepinize merhaba. Çocuklar gibi mutlu olduğum bu anı sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü uzun süredir beklediğim Mavi Yolculuk Rehberi'nin dördüncü baskısı sonunda yayınlandı ve elime ulaştı. Ben de bu güzel anı sizlerle paylaşmak istedim. Hadi gelin birlikte bakalım. Yeni baskının en büyük farkı artık tam tamına dört ayrı ciltten oluşuyor olması. Eskiden tek bir ciltti, yaklaşık üç kilo ağırlığındaydı. Şimdi artık dört tane farklı ciltten oluşuyor. elli sekiz yeni sayfaya sahip. Toplamda üç yüz altı tane güncelleme yapıldı. Bu ciltlerden ilki Gökova Körfezi, ikincisi Hisarönü, Yeşilova, Marmaris Körfezleri, üçüncü Göcek, Fethiye Körfezleri, Kalkan, Kaş, Kekova kıyıları ve dördüncü de on iki adalar. Böylece ülkemizin en güncel ve en detaylı pilot kitabını denizde, yolculukta ve kütüphanemizde artık çok daha rahat ulaşabiliyoruz. Üçüncü baskı ev kütüphanemize, dördüncü baskı ise tekneye gidiyor. Yeni yörelere, yeni denizlere yelken açarken bizlerin defalarca kere faydalandığımız bu kitap koylar ve yörelerle ilgili detaylı bilgiler sunmasının ötesinde aynı zamanda çevre, tarih, toplum ve coğrafya hakkında detaylı bilgilerle donatılmış harika görsellere ve haritalara sahip tam bir başucu eseri dostlar. Denizci dostlarım ve denize gönül veren tüm dostlarıma içtenlikle tavsiye ediyorum. Bu vesileyle sevgili Ali Borotav'a kendi adıma ve tüm amatör denizciler adına bizlere bu kıymetli eserleri kazandırdığı için çok çok teşekkür ediyorum. Maviliklerde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.